Yine ağızda sigarayla kill challenge. Aga sigara ver. Şey sigara etmemiş. Hassasiyetim çok düşük ya. Bu kim bilmiyorum, onu da banlatacağım bu arada. Haberiniz olsun. Hatırlatın bana. Hassasiyet düşük ya. Vuramadım adamı. Bak hala bir tane A R silah çıkmadı. Hala bir tane A R silah çıkmadı. Ver ver şimdi ver. Oo, burada bir şeyler olmuş. Bunun şeyin sahibi nerede? Bu kilin sahibi nerede? Tepeden oynar ya bu arada. Benim bıraktığı silaha bak ya. Oğlum benim bok gibi ne efsusu. Tepeden korkuyorum şuradan.
Ses duydum da. Tipe bak, tipe bak Deniz, yakala. Olmadı. Bir yerden yiyeceğim ama hadi hayırlısı bakalım. Bu duvar arkasında. Şurada bir yerde büyük ihtimalle. Tabii bitmedi burası. Bir kişi daha olacak burada ya. Şimdi gidip onu lootlamak da istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Elimde hiçbir şey yok. Kombine bak. İğrenç ya. Bana bir avuk versenize. Bunda da M dört var değil mi? Aynen. Biliyordum. Burada bir kişi daha olacağını biliyordum. Bende içecek yok mu bebeğim? Yok.
Ay, M dört Dragunov geç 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 geç. Şimdi burada alacağım bir ee, bunları bırak. Korkuyorum lan yeminim. Bir yerden adam çıkacak diye var ya, o kadar çok korkuyorum ki. Yok ya yok ya, daha yeni başladık. Oo dört kilo almışım. İyi. Ne yapalım? Şöyle yola bir çıkalım. Bu araba niye kayıyor? Alo. Bu gizli anahtar, gizli yo. Gizli oda değil mi burası? Çünkü bana öyle. Aha. Öf, canım çıktı lan. Canım çıktı lan mouse çekene kadar. Infinity'ye söyleyin. Tamam mı? Ananı avradını ya. Bak bak bombaya bak, bombaya bak, bak bak bak. Boom. Oh be, çok güzel.
Ya bu ne ya? Bu ne? Neyim ben ya bugün? Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Win hayırlı olsun. Win hayırlı olsun. E, A V M var bu arada. Yani burada da beni gören de ne bileyim. Ya çok sakat yer var bura. Bu buggy benim buggy değil mi? Aman diyeyim. Üf, çok iyi oldu bu. Dikeyi boş ver. Böyle iyi. Mermi kalsın. Şimdi bana ne lazım? Avuk lazım. Avuk, avuk. Çocukta avuk var mı lan oğlum? İnşallah ölmem burada ya. altı kilim var. Şu an her şey güzel. Çocuğu şurada vurmuştuk. Neredeydi lan bu? Buraya koşuyordu bu. Ee. Yok. Chat nerede vurdum? Ha buradaymış lan adam. Ya Beril var bunda da. Mecbur Beril'e geçeceğim. Ama M dört iyi de ya hasar vermiyor. Avuk bulsaydım direkt yapışırdım. Bu arada alan ortasındayım. Yok abi yok, avuk yok. Aha. Aç lan. Kanka öyle de gelme be. <laughs> Avuk var mı hocam? Yelek üç getirmiş kankam. A K var. Ee, yok. Smoke üç güzel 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 güzel. Güzel.
Drop bana atmış olması lazım. Evet. Tamir kiti var değil mi? Var. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Geçtik buraya. üçe bastık. Dedik ki yeleki tamir et. Yelegi yelegi. yedi kill. Hadi bakayım. Ya drop'a gidip satayım mı lan? Hadi satayım. Önümü görmüyorum ki bu arabadan. Vurduk kafayı ya. Vurduk kafayı. Gel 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 gel. <laughs> Gel. Evet, sazan gibi dalmayacaksın eve. Ben niye gitmiyorum drop'a? Salak mıyım? Ara <laughs> kapıya da takıldı ya. <laughs> Az güç ver bana yeter. Başka sekiz x'im var. Famas asla almam. Geç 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 geç. Boş ver. Hiç gerek yok. Böyle iyi. Buna self-aid falan varsa güzel olur. Buna bakalım. Buna geç.
<sighs> Bunda da Beryl M yirmi dört var. M yirmi dördü alayım. Çok güzel. Sis var. Sis yerine ben bomba koy buraya. Yani bu oyunu her türlü atarım ya bence. O ne? Gördünüz mü tipi? Peki headshot değil miydi o chat? A V M var. Benim eve kafa atmış. Güzel. Gördünüz mü? Bir daha headshot ölmedi. Bu çocukta müneccim şeyi var. Bu arada hi- al al tekeri de al. Ben sana video yapacağım. Şimdi eşek gibi geleceğim buraya.
Alanın ortasındayım. Hadi bakalım. Yürü bakayım. Keşke Dragon olsaydı diyorum şu an. sekiz kişi kalmış. Evlere yürüdü mü, yürümedi mi onu bilmiyorum sadece. Ben oyunun en iyi yeri bende gibi. Ya gittin eve mi çektin yine? Allah belanı vermesin. A V M'lerin mermisini bitirtmek lazım. Bu eve yürüdü ya. Bu eve yürüdü. Koşarsam beni de vuracak. Bakalım bir. Tamam, oraya yürüyelim. Orada açık alan, ev yok orada. Nerede? Kayada. Ayo. Altımda lan. Tık satıyor gibiyim ama ev inşallah görmez beni. Hadi oğlum neredesin? Ben çocuğu görmüyorum desem. Sattık. Çok kötü oldu bu. Ya A V M var biliyorsun. Ya alandan öldük geri zekalı ya.
Yanlış oyun, yanlış oyun, yanlış oyun. Çok yanlış oyun. Yanlış oyun. Satmayacaktım bu maçı. Cici. Ama gider gibi ya. Bak adam orada koşuyor. Yemin ediyorum beni. Bak görmüyor adamı bak. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ya bu çocuklar beni vuruyor işte. Bak. Önüne cover almıyor. Bak. Ben sattım abi maç. Ben çok kötü sattım. Bu maç var ya efsane maçtı. Sattım abi maç. Neyse hasalara bakalım. Güzelse atarım. Bu çocuğu vuramadım. Alana öldü. Vallahi güzel maç. Chat atarım bunu. G G diyelim ya. Hadi bakalım.